Peki bu programın dışında, yani aslında işin en keyifli kısmı bir yandan dil eğitimi alıp bir yandan da çalışabilmek.
Sayısız seçenek var diyebilirim bu noktada.
Burada alım gücü çok yüksek. Yani mesela gittiğiniz bir yerde, atıyorum bir restoranda işte bir yemek yiyecek olsanız ne kadar oluyor?
Yani restoranda yemek yiyecekseniz ortalama yani e, tabii ne yiyeceğinize bağlı olarak değişir ama on eurodan başlıyor diyebilirim. Restoranda yiyeceksiniz ama bir McDonald's'a, Burger King'e gideceğiniz zaman dört euroya, üç euroya burgerler, hatta bir euroya burgerler <laughs> yiyebiliyorsunuz.
Evet ya, bu mesela biz çok alışıkın değiliz aslında. bir euroya bir şey mi alınırmış?
Yani biz uzun bir süre <laughs> bir euroya karnımızı doyurduğumuz olmuştu.
Cheeseburger, burger hepsi. Ya buraya geldiğinizde sıfırdan başlıyorsunuz. Aslında bence bunu da bilmek gerekiyor. Yani belli başlı zorluklara da katlanılması gerekiyor. Yani yurt dışına geliyorum, işte her şey çok güllük gülistanlık olacak mı?
Tabii ki öyle bir anda olmuyor. Bir anda hayatınız değişiyor, sosyal çevreniz değişiyor, alışkanlıklarınız değişiyor, harcamalarınız değişiyor. Birçok şey değişiyor. Aslında bir kültür şoku da gerçekten yaşıyorsunuz. Bir de geldiğinizde buraya daha euro kazanmadığınız için matematik olarak hemen kafamızdan çarpıyoruz. Yani kur kaçmış, ne kadar verdim buna, verilir mi, verilmez mi? Ama artık alıştıktan sonra, euro da kazanmaya başladıktan sonra tamamen hayat aslında değişiyor sizin için. Alışıyorsunuz, normalleşiyor. Yani ben ilk geldiğimde e, ilk bir e, takeaway'de çalışıyordum. Bakıyordum böyle fiyat listesine, hani altı euroya, yedi euroya falan, sekiz euroya bir şey görüyordum. Hemen matematik yapıyordum, diyordum buna bu kadar para verilir mi? Sonra çalışınca <laughs> anlıyorsunuz ki veriliyor. Yani o hiçbir şey aslında.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.